Arkadaşlar merhaba. Bugün bir devam konusu olan daha önce tanıttığımız EMKO ESM 3722 modelli cihazın kablo bağlantılarını ve kullanım ayarlarını anlatmıştık. Bugün de bununla nasıl bir kontrol panosu kurarsınız bunu anlatacağız. Bunun için ne gerekiyor? En başta bir kere kontrol cihazımızın olması gerekiyor. Biliyorsunuz bu sensör ile beraber geliyor. Sonrasında bir tane sıva üstü buat lazım. Bunu elektrikçilerde bulabiliyorsunuz. Bağlantı yapabilmek için klemensler lazım. Yine kabloları soketlere geçirebilmek için şu şekilde kablo papucu dediğimiz malzemeler var. Bunlardan elektrikçilerden ya da elektronikçilerden temin edebilirsiniz. Hatta ihtiyacınız olanda götürüp bunları şu şekilde papuç çaktırarak ayarlatabilirsiniz. Örnek olsun diye ben hazırlamıştım. Ya da şu penseden bir tane edinirsiniz. Papuç pensesidir bu. Kendiniz de çakabilirsiniz. Ama bu penseyi alıp bir maliyete girmeniz bence doğru değil. Daha ucuz bir şekilde halledebilirsiniz. Onun için bir elektrikçi ya da elektronikçiden yardım alın. Bunların yine bu şekilde plastik izoleleri var. Şu şekilde kafalarına geçiyor. Yalıtım sağlıyor. Röle demiştik. Bunlar çift kutuplu röle. Elimde bu vardı. Bunlardan kullanacağım. Ama normalde tek kutuplu 220 volt röleler işinizi fazlasıyla görür. Sigorta gerekiyor. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Hem sigorta görevi görüyor hem de bununla on off yapabilirsiniz. Yani bir on off anahtarı gibi bununla cihazınızı komple açıp komple kapatabilirsiniz. Çeşitli aletler gerek. Matkap uçları, tornavidalar, kontrol kalemleri vesaire. Anahtar gerek. Normalde bunları tek tek olanları da var. Ben üçlü bir tane aldım. Bunun iki tanesini kullanacağız. Birini ışık için, birini fan motoru için kullanacağız. Biri boşta kalacak. Yedek olsun.
Sıcak silikon tabancam var. Bazı şeyleri yapıştırmam gerekirse diye bu da hazırda. Şarjlı tornavidamız var. En büyük kurtarıcı. Ve çeşitli kablolar var. Şurada görüyorsunuz. Şimdi bunu cihazımızı şu şekilde uzun kenara gelecek şekilde işaretleyeceğim. Bunun yerini keserek açacağım. Yan tarafına yine anahtarın gireceği kadar bir boşluk açacağım. Şu yan kısımlarına da, kısa kısımlarına da cihazımız ısınarak zarar görmesin diye buralara 3-4 tane delik açacağım. Arka tarafına da yine buraya klemens montajlayacağım. Buradan her organa ayrı ayrı bir nötr, bir faz çıkışı olmak üzere bağlantı klemensi olacak. Bir tane de kablo girişi için rakor açacağım. Sigortamı da tam üste gelecek şekilde şuraya bırakacağım. Buradan on off yapabileceğim. Şimdi bunu keserek, delikleri açarak başlıyorum. Ön kısma kontrol cihazı anahtar için bir yuva açtım. Yan tarafa şuralara görüyorsunuz. Bu kontrol cihazımızın ısınıp zarar görmemesi için gereken hava delikleri. Buraya enerji giriş için plastik bir rakor taktım. Şuraya da görüyorsunuz arka kısma bir klemens takımı bağladım. Her kontrol etmek istediğim cihaza buradan birer faz nötr yollayıp o cihazların çalışmasını sağlayacağız. Kabloların çıkması için de delikler açtım. Şuraya da bir tane delik açtım. Bu da bizim probe yani sensör ucumuzun çıkacağı delik olacak. Şimdi ben üzerine cihazların montajını yapayım rölelerle beraber. Ondan sonra kablo bağlantısını anlatmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anahtarımı, kontrol cihazımı şurada görüyorsunuz. Sigortayı, kablosunun girişini ve klemensini montajlarını yaptım. Sensör girişimizi de yaptım. Şimdi içerisinde durum şöyle. İki tane rölemiz burada. Biri ısıtma cihazını kontrol edecek. Diğeri nem cihazını kontrol edecek. Bununla ilgili bağlantılarımıza geçiyorum şimdi. Enerji girişini yapmıştık. Bunun faz olan ucunu sigortanın giriş ucuna bağlıyorsunuz. Diğer ucumuz nötr ucumuz. Bununla Bir klemense bağlayıp klemensten bütün aralara atlama yapıp buralardan da gereken cihazlara, organlara birer tane çıkış yapacağız. Ortak olduğu için hepsini aynı yere bağlamış olacağız. Buradaki atlamayla bu bir nötr barası olmuş olacak. Şimdi bunu hazırlayayım, göstereyim. Evet, bahsettiğim gibi atlamaları yaptım. Şu ucu da şuradaki nötrle ortak bağladığımda gördüğünüz gibi bu bir nötr barası. Devamında faz nötr girişlerimizi yapalım. Biliyorsunuz şu anda faz bu sigortada, nötrümüzde bu klemens barasında sigortadan rölelere, ısıtma cihazına ve nem cihazına enerji yollaması için birer tane kablo atlaması yapacağız. Anahtarımızı yapacağız ve kontrol cihazımıza birer atlama yapacağız. Şöyle bir kablo hazırlamıştım ben. Başta da söylemiştim. Papuçlarını çaktık. Bunları şimdi gerekli yerlere bağlayacağız. Benim kullandığım rölede ortadaki uçlar faz giriş uçları. Buradan giriş yapıp bir ya da 3 nolu uçtan çıkış yapıyoruz. Anahtarda da en üst sıradaki girişler bizim enerji girişimiz. Kontrol cihazımızdaki girişleri zaten daha önceki videoda anlatmıştım. Şimdi onları bağlayayım. Hızlıca rölemize soketi takıyorum. Diğer soketi de diğer röleye takıyorum. Bu şekilde cihazımıza şu anda enerji girişi yapmış oldum. Şurada da anahtarımıza soketi takıyorum. Anahtara da giriş oldu. Şu uç kontrol cihazına girecek. Bu da bizim sigorta girecek. Kontrol cihaz ucunu bağlayayım. Bu şekliyle biz bütün ilgili organlara birer tane faz vermiş olduk. Bu sigortaya bağlanacak demiştik. Bunu bağlayalım. Bir karışıklığa neden olmadan şuraya bağladık. Sigortanın çıkışına. Sigortadan dışarıdan enerji geldi. Sigortaya girdi. Açtınız. Şu kabloyla rölenin kontak ayağına gitti. Diğer röleye atladı. Şuradan takip edin. Anahtara girdi. Anahtardan çıktı. Kontrol cihazımıza girdi. Hangi uçtan giriyordu? 8 nolu uçtan enerji giriyordu. Oradan da 4 nolu uca enerji atlaması yapıyorduk. Ortak enerji girişiydi. Onu da yaptık. Şimdi nötr tarafını ayarlayayım. Nötr işi de kablomuzu başta hazırlamıştık. Ama ben bir yandan da şunu yapmak istiyorum. Kablolar çok dağılmasın diye şu şekilde kablo bağları var. Bunlarla bunları birbirine toplayıp sabitlemek istiyorum. Fazlalığını şu şekilde kesip alabilirsiniz. Şu anda bizim rölemizin ve Anahtarımızın ve cihazımızın enerji girişi tamam. Nötrü ne yapıyoruz? Nötr klemensimiz var. Nötr klemensimize bir ucunu bağlayacağız. Rölemizin çalışması için gereken nötrü vereceğiz. Birer tane A1 uçları ya da A2 uçlarına nötr verebilirsiniz. Bu kontrol cihazınız cihaza komut verdiğinde, yani nem cihazına ya da ısıtma cihazına komut verdiğinde röleye enerji gelecek. Rölenin kontağı manyetik alandan kaynaklı çekecek. Buraya zaten enerji vermiştiniz. Bu enerjiyi kontağı tamamlayarak ilgili organa yollamış olacak. Böylece kontrol cihazınıza hiçbir yük binmemiş olacak. Bütün yük şuradaki görmüş olduğunuz iki tane röleye biniyor olacak. Bunlar benim kullandığım röleler 10 amperdir. 10 amper fazlasıyla işinizi görecektir. Nötr atlamasını yapıyorum. Yine rölelerimin A1 uçlarına nötr girişlerini yapıyorum. Benim kullandığım rölede A1 uçları şu köşedekiler. Anahtarın nötr ucu en alttaki. En alttaki alana da bağlantısını yaptım, soketini. Bu da benim cihazımın, yani kontrol cihazımın çalışması için gereken nötr ucu. Bunu da kontrol cihazıma bağlıyorum. Kontrol cihazında kaç nolu uca bağlıyorduk? 7 nolu uca nötr veriyorduk. Şuradaki kalan ucu da nötr klemensine bağladığımda kontrol cihazım çalışmaya başlamış olacak. İsterseniz hemen nötrü de bağlayıp enerji verip göstereyim. Evet, nötrü de bağladım nötr barasına. Şimdi cihazımıza enerji verdiğimizde kontrol cihazımıza enerji geldi. Anahtarımıza da faz nötr verdiğimiz için 10 konumuna getirdiniz. Yani anahtarları açtığınızda ışıkları yanmaya başladı ve çıkış vermeye başlıyor olacak. Şimdi bu çıkışları ayarlayacağız. Enerjiyi kesiyorum. Şimdi kontrol cihazımızdaki çıkış uçlarının her birine birer tane kablo bağlayayım. Şöyle yine papucu çakılmış hazır kablolarım var benim. Bir tane ısıtma için, bir tane nem cihazı için çıkış ucu ayarlayacağım. Bunları bağlantısını yapıyorum hemen. Nereye gidecek uç? Nötrleri A1 uçlarına bağlamıştık. Rölenin bizim kontrol cihazımızdan sıcaklık için çıkış veren ya da nem için çıkış veren uçları bir kablo ile gidip A2 uçlarına bağlayıp rölenin manyetik alan yapıp kontağı devreye sokmasını sağlayacağız. Kabloyu bağladım. Diğer rölenin de A2 ucuna kabloyu bağlıyorum. Turuncu kablo benim nem için kullandığım ucum olsun. Şuradaki röle nem için kullanıyor olacağım.
Nem çıkışımız kaç numaraydı? Nem çıkışımız 5 numaraydı. 5 numaraya bunun girişini yapıyorum. Isıtma için çıkışımız kaç numaraydı? O da 1 numaraydı. 1 nolu uca da röleyi çektirmesi için gereken kabloyu bağlıyorum. Şimdi yine enerji versek kontrol cihazımız ortam soğuk ve nemi düşük olduğu için nem ve ısıtma için çıkış yapacak ve bizim rölelerimiz çekmiş olacak. İsterseniz şu şekilde göstereyim. Enerjiyi vereyim. Şöyle de yaklaştırayım. Rölelerin çıt diye bir ses verdiğini duyacaksınız. Gördüğünüz gibi o duyduğunuz çıt sesi rölelerden geldi. Sadece ısıtma rölesi çekmiş ama gördüğünüz gibi burada ısıtma düşük, nem yüksek. Şuradan nemi yükseltirsek eğer gördüğünüz gibi bir çıt sesi daha geldi. Buradaki nem ışığı yandı ve nem rölesi çekti. Şimdi ilgili çıkış ayağından, rölelerin ilgili çıkış ayağından bizim nem klemensimize ya da ısıtma klemensimize birer tane kablo bağladığımızda ve o klemenslerin yanlarına birer de nötr verdiğimizde nem cihazımız ve ısıtma cihazımızın çıkışları tamamlanmış olacak. Sırasıyla göstereceğim. Şuraya nem barası yapmıştık. Nem barasından bizim şuradaki tüm çıkışlarımıza her birine birer tane nötr veriyor olmamız lazım. Hemen bunların atlamasını yapalım. Sırası gelmişken klemensimize bağlayalım. Buraya birer tane nötr girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nötr barasından tüm dışarıdaki klemenslere birer tane nötr atlaması yaptık. Şu şekilde de altlarına hangi organı kontrol edecekleriyle ilgili etiketleme yaptım. Bunlara nötr bağlı. Şimdi kontrol cihazımızdan ve rölelerimizden buraya verilecek olan enerji uçlarını bağlayacağız. Daha önce anlatmadığım bir şey var. Kontrol cihazımızın bir alarm ucu var. O da 3 numaralı uç. Oraya bir tane kablo bağlıyorum. Ne işe yarıyor bu uç? Cihazınızdaki ısı ya da nem yükseldiğinde cihazınız alarm veriyor. Ve alarm çıkış ucundan enerji yolluyor. Siz bununla kendinizi uyarabilecek bir zil bağlayabilirsiniz. Ya da cihazınızın üzerine bir fan motoru, ekstra bir fan motoru bağlayarak cihazınızın içerisindeki ısınan havayı ya da aşırı nemi o fan yardımıyla tahliye edebilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Cihazımda benim fan motoru var, dışarıdan aşırı yükseldiğinde nemi ve ısıyı o fan devreye girerek tahliye ediyor. Uzun süre aşırı nem ya da aşırı ısıya maruz kalmıyor yumurtalar.
Alarmla ilgili buradaki klemense bağlıyorum. Şimdi cihazım alarm verdiğinde nötrü gelmişti. Kontrol cihazımda çıkış yapacak. Kırmızı kabloyla buraya faz yollamış olacak. Diğer bir bağlantımız bizim fan bağlantımız. Fan bağlantımız için de bizim ilgili anahtardan, bunlardan biliyorsunuz bir tanesini ışık için, bir tanesini fan için kullanacaktık. Bunlardan ışığa ve fana birer tane çıkış kablosu yapacağım şimdi. Yine şöyle kablolarım var benim. Bunun bir tanesini bir anahtara, diğerini de diğer anahtara takıyorum. Ortadaki uçlar biliyorsunuz çıkış uçlarıydı. Şu şekilde taktım. Şimdi bunu bir tanesini fanımıza, diğerini de ışığa bağlayacağız. Bunların bağlantılarını da yapayım. Fan ve ışık bağlantımız da tamam. Geriye ne kaldı? Motor çevirme, viyol, ısıtıcı ve nemle ilgili çıkışlarımız kaldı. Isıtıcı ve nemle ilgili çıkışı biliyorsunuz. Buradaki iki adet röleden alacaktık. Motor çevirmeyi de kontrol cihazımızdan aldığımız zaman bağlantımız tamamlanmış olacak. Şimdi bunların da bağlantısını yapayım. Yine şuradan iki tane kablo seçeyim. Farklı renkler olsun. Şöyle. Bunlarla bizim ısıtıcımıza ve nem cihazımıza çıkış yapmış olacağız. Bağlantısını yapıyorum. Rölemizin ilgili kontak ucundan çıkışlarımızın bağlantısını yapıyorum. Isıtıcımız, diğeri bizim nemle ilgili kontrol sağlayacağımız röleydi. Bunu ısıtıcı bölümüne yolluyorum. Şunu da nem tarafına yolluyorum. Bunların da klemense bağlantılarını yapayım. Evet. Isıtıcı ve nem bağlantımızı yaptık. Geriye sadece motor çevirme ucuyla ilgili bağlantımız kaldı. Oraya da kontrol cihazımızın Altınoğlu ucundan bağlantı yapacağız. Altınoğlu uca giriş yapıyorum. Burada da onun için ayarladığımız klemensin üzerine bağlantısını yapacağız. Fan, ısıtıcı, nem, ışık, viyol ve alarm. Bütün bağlantılar tamam. Isıtıcı ve neme röleden enerji geliyor. Harici bir enerji bağlıyoruz ona. Kontrol cihazından bağımsız. Kontrol cihazı neyi yönetiyor bu durumda? Kontrol cihazı röleyi yönetiyor. Röledeki harici enerjiden bizim ısıtıcı ve nemimize enerji gelmiş oluyor. Fan buradaki anahtardan çalışıyor. Işık buradaki anahtardan çalışıyor. Viyol ve alarmımız kontrol cihazımızın üzerinden geliyor. Şu kabloları da bir toplayayım. Kontrol panomuz bu şekilde hazır. Çıkışlarımız burada. Sensör girişimiz burada. Şuradan enerji girişi yaptık. Buradan da On off anahtarlarımız ve kontrol cihazımız var. Şimdi tekrar bir enerji veriyorum. Şuradaki sigortayı açtığımda cihazıma enerji gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi cihazım çalıştı. Isıtma için çıkış verdi. Nem için çıkış verdi. Cihazımın anahtarları da açık olduğundan fan ve ışığa da buradan çıkış verdi. Motor çevirme çalışmadı, aktif olmadığı için şu an çıkış vermiyor. Manuel bunu çıkış vererek yapabilirsiniz. Kontrol cihazının yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Basit bir otomasyon diyebiliriz. Hepiniz bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Yine yardım almak için videonun altında paylaşacağım. Telefondan bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Alttaki beğeni tuşuna tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.